Son yıllarda Türkiye'de büyük bir büyüme hızı yakalayan yayıncılık sektörü, iki bin yirmi bir yılında seksen yedi bin iki yüz otuz bir kitap başlığı sayısı ve altı yüz otuz yedi milyon dokuz yüz doksan iki bin sekiz yüz altmış üç adetlik kitap üretimi rakamına ulaştı. Dünya Fikri Mülkiyet Örgütü ve Uluslararası Yayıncılar Birliği'nin açıkladığı en güncel küresel yayıncılık istatistiklerine göre Türkiye yayıncılığı perakende pazar büyüklüğü bakımından dünyada onuncu sırada, I S B N tahsis edilen başlık sayısı bakımından dünyada beşinci sırada ve I S S N tahsis edilen süreli yayın sayısı bakımındansa dünyada üçüncü sırada yer alıyor. Hali hazırda dünyanın en büyük yayıncılık pazarlarından biri olan Türkiye yayıncılık sektörü, on binlerce vatandaşımıza istihdam sağlıyor. Hızla büyüyen bu sektörde yeni nitelikli insan kaynağı ihtiyacı da giderek artıyor. Bu ihtiyacı yakından takip eden ve geçtiğimiz yıl Mesleki Yeterlilik Kurumu'yla birlikte yayıncılık alanında yedi yeni mesleğin ulusal standartlarının tanımlanması yolundaki çalışmaları tamamlayan Kültür ve Turizm Bakanlığı, şimdi de Konya Büyükşehir Belediyesi, Necmettin Erbakan Üniversitesi ve Sosyal İnovasyon Ajansı ile işbirliği içinde Türkiye'nin ilk yayıncılık yaz okulunu yirmi iki yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki tarihlerinde Konya'da düzenliyor. Yayımcı Meslek Birlikleri Federasyonu, Türkiye Basım Yayın Meslek Birliği ve Basın Yayın Birliği de bu etkinliğe destek oluyor. Mesleki hayatlarına yayıncılık sektöründe devam etmek isteyen ülkemizin dört bir yanından gençlerin katılacağı bu yaz okuluyla yayıncılık alanının ve bu alandaki mesleklerin gençlerimizin kariyer planlamalarının bir parçası haline getirilmesi amaçlanıyor. Yayıncılık Yaz Okulu'yla bir yandan gençlerimizin yayıncılık sektörü ve sektörle ilgili temel kavram ve işleyişlere vakıf olması, bir yandan da yaratıcı endüstrilerin en önemli kollarından biri olan yayıncılık alanına yeni ve nitelikli insan kaynağı yetiştirilmesine katkıda bulunulması hedefleniyor. Bu yaz okulunda yüzlerce başvuru arasından titizlikle seçilen yirmi dört gencimize alanlarının en iyileri olan yerli ve yabancı eğitmenler tarafından yayıncılıkta temel kavramlar, editörlük ve editoryal süreçler, yayıncılık sektörüne ilişkin yasal düzenlemeler ve uygulamalar, dağıtım, pazarlama ve satış, yurt dışı tanıtım, telif ticareti, destekler ve teşvikler ve üniversite yayıncılığı ana başlıklarında eğitimler verilecek. Dünyadaki öncelikli konumunu daha da yukarılara taşımış güçlü bir yayıncılık sektörü için gençlerimizle birlikte çalışmaya devam ediyoruz.